Baki kalan şu kubbede hoş bir sedaymış. Emanetinizi getirdim Çağatay Bey.
Mesele Vekil Harç'ın kaçmış olması değil, kaçırılmış olması. Vekil Harç kim? Sözcü. Kimin işine yarar? Söyleyecek sözü olan. Peki benim merak ettiğim şu. Benim olduğum yerde kim kendi borusunu öttürmek istiyor? Onu bilmem lazım. Evet. Şu Vekil Harç işiyle ilgili kulağına bir şey gelirse
Mutlaka haberdar ederim.
edersin. Mutlaka edersin. Kurnazsın. Kokusu çıkar. İhale sana kalır İskender Bey. Döner bulurum seni.
Ben olmadan yaşadı, yaşayacak. Hak edeni yöneteceği bir örgüt olmayı sürdürecek. Parayı en kolay nerede bulursanız oraya bakacak, hesap gününde size geleni karşılayacaksınız.
Cengiz Han buymuş demek. Ne diyor amirim, siz anlayabildiniz mi bir şey?
Yani işte. Vasiyet açıklıyor gibi ama tam öyle de değil. Biraz şifreli konuşuyor. Ben öyle anlıyorum. Halka'nın lideri değişecek. Ama Çağatay demiyor. Çağatay olsa açıktan söylerdi. Bir mücadele var. Ne oldu? Aradı mı senin mekanik ses?
Sen inatçıysan ben de inatçıyım amirim.
Hı, aramadı yani.
Amirim. Cemal abi. Yapma böyle ya. Yüzüme bakmıyorsun ya. Tamam, kabul, ben hatalıyım. Sana önceden söylemeliydim.
Sanki bir şeyleri gizleyen sadece benim.
Ne demek o?
Amirim yani Kaan herkesin sırları vardır diyor.
Cemal abi. Biz o gün senin evine gittik ya. Hmm. Masada bir tane hastane dosyası gördük.
Masanın üstündeydi yani karıştırdığımızı düşünmeyin.
Amirim.
Amirim.
Çekil.
Cemal abi. Bir dur ya, bir şey söyleyeceğim, bir dur. Bak biz doktorla konuştuk. Senin tedavi olmak istemediğini söyledi.
Amirim.
Çocuklar, beni rahat bırakın.
Ah Kaan ya.
Ne yapayım ya işte. Şansımı denedim yani, belki ikna ederiz.
E, ters tepti işte. Yani bana sorsaydın ben söylerdim sana böyle olacağını.
Sen diyordun ya söyleyelim diye.
E sen de söylemeyelim diyordun.